İzmir'in en çok sevilen ürünleri incir ve tulum peyniriyle lezzetlenen harika bir tarifle karşınızdayız. Bugün sizin için incirli tulum peynirli makarna hazırlıyoruz. Tarifimize yarım paket fiyonk makarnayı kaynayan suyun içerisine alarak başlıyoruz. Makarnaları haşlanmaya bırakıyoruz. Tavaya 1 yemek kaşığı çam fıstığı ekliyoruz. Karıştırarak kavuruyoruz. Çam fıstıkları kavruldu. Kaseye çıkartıyoruz. 150 gram tulum peynirini ince şeritler halinde doğruyoruz ve tabağa alıyoruz. 4 adet inciri 8'e bölüyoruz. İncirleri kaseye alıyoruz. Yarım bağ fesleğenin yapraklarını ayıklıyoruz. Makarnalarımız haşlandı. Süzüyoruz. Tavaya 2 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz ve makarnaları tavaya alıyoruz. 1 adet limonun kabuğunu rendeliyoruz. Peynir, incir ve fesleğenleri tavaya alıyoruz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ile lezzetlendiriyoruz. İncirli tulum peynirli makarnamızı çam fıstığı ile birlikte servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.